Vurdum vurdum. Getir, elleme. Elleme elleme. Getir. Hani oğlum? Getir. Getir. Belli olur, çekimi aldım. Getir. Getir oğlum. Hani getir. Aferin oğluma. Aferin. Getir. Gel. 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 Ne ettin? Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Aferin oğluma. Gel. Gel oğluma. Gel. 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 Aferin oğluma. Ne ettin? Düştü. Yaşa. Yaşa. Tamam. Getir oğlum. Vurdun vurdun. Ben bir el attım. Şey yapmadı, tutmadı. Zaten böyle attım ha. Getir. Neyta. Neytin? Getir oğlum. Getir. Neytin? Bulamadım ha. Getir. Gel oğlum bakayım. Aferin oğluma. Getir. Aferin. Gel gel. Sana getiriyor. <laughs> Gel. Aferin oğluma. Gel. Bak. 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 Bırak.
Arkadaşlar, Neyti çok güzel iş yaptı bugün. Yani bir görüyorsunuz.
Dur şunu bir.
Başkanım <laughs> hemen telefon çalıyor. Evet arkadaşlar.
Enişte. Üst yanına geç alana çabuk bak, senin önüne çıkaracağım. Üst yanına. Enişte. Üst yana geç. Daha yukarı çıkacak enişte. Hazır ol, yukarı çıkacak. Hop. At. Tamam. İyi bak, yine mi geliyor? Düştü mü? He? Köpek bulur ya. Uygun yere geçti mi? Üst yana çık alana. Tamam mı? Hop. Hadi oğlum.
Getir oğlum. Haydi oğlum getir. Getir. Neyse getir. Aferin oğluma benim be. Getir oğlum. Hani? Hani oğlum bakayım. Getir. Getir. Hani? Getir. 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 Getir oğlum. Getir. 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 Gel. Gel. Hani? Hani işte. Getir. Aferin sana. Aferin gel. Gel. Getir. Gel. Gel. Gel oğlum bakayım. Gel oğlum bakayım. Aferin benim oğlum. Gel. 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 Hayır hayır hayır. Gel. Bırak. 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 Hayır. Şşt. Bırak. Bırak. Daha canlı al işte bakayım.
Evet, daha canlı.
Kes onu hafiften istersen.
Geçer mi? Çok güzeller.
<laughs>